Geri dönüşüm gelecek için yatırımdır. Geri dönüşümü gönülden destekliyorum. Ambalaj atıkları çöp değildir.
Ambalaj atıklarını atmayın, ayırın.
Siz de geleceğinizi geri kazanın.
Geri dönüştürülebilir nitelikli malzemeler nelerdir? Hangi ürünler biz geri dönüşümde kullanıyoruz? Bir tanesi kağıt. Herkes bir tane söylesin.
Cam.
Kağıt, cam, plastik, pil, atık piller, pil ve akümülatörler.
Plastik.
Evet.
Metal.
Metal, kağıt, cam, plastik, metal, pil ve akümülatörler saydık. Bakın, eğer ki bitkisel atık yağlarımız akarsulara, göllere ya da nehirlere ulaşır ise ya da dökülür ise, bakın yağ ile suyu karıştırın. Ne kadar karıştırırsanız karıştırın. Yağın, bitkisel atık yağların yoğunluk farkından dolayı bitkisel atık yağlar suyun üzerine ince bir film tabakası gibi kapatıyor arkadaşlar. Bir soda şişesini geri dönüşüme attığınız zaman parçalanıyor. İşlemlerden geçip geri dönüşüm tesislerinde bakın yeni bir soda şişesine dönüşebiliyor. Ya da bir cam bardak parçalandıktan sonra yine aynı şekilde bir cama dönüşebiliyor. Kağıdı ayrı bir arkadaşımız alıyor, plastiği ayrı bir arkadaşımız alıyor, peti ayrı bir arkadaşımız alıyor. Buradaki arkadaşlarımız sınıflarına göre atıkları ayrıştırıyorlar ve geri dönüşüm fabrikalarına gönderiyorlar. Sağdaki balyayı gördünüz değil mi? Bakın, evet, biz bu şekilde balyalıyoruz, yani bir nevi paketliyoruz ve kağıt, mesela oradaki kağıt geri dönüşüm fabrikasına gönderiyoruz bu ürünleri.